Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu ablamıza çok güzel şeyler yapacağız. Şimdi ilk önce başlamak için buradan şekil vere giriyorum. Ve harika bir yüz tasarımcılığı yapacağız. Şöyle. Evet abla. Harika yüzün olacak. Hiç merak etme sen. Şöyle abla. Seni de halledelim. Oo abla inek misin sen ya? Ha, başa döndüm. <laughs> Yok bu sefer de fazla. <laughs> Şeye benzedi arkadaşlar bu. Hani böyle Jisoo'nun yüzüne efekt yapmışlar ya, ona benzedi. <laughs> Dur. Ablayı tekrar geri yükleyeceğiz arkadaşlar. Bu sefer ablaya harika bir şeyler yapacağız. Abla unutma, <laughs> ben harika bir modelistimdir. <laughs> Abla nasıl oldu? O abla bayağı şişko, yemek yemiş bayağı. Ablacığım yediğin yemekler sana bayağı <laughs> zarar oldu. Şimdi herkes seninle dalga geçecek, şop yapacak sana.
Oh abla çok şişko. Ablanın yüzü. <laughs> Arkadaşlar. Oh ablacığım harika oldu vallahi yüzün. Hiç minyonlara benzemedin ha. Yoktur anlatmışlar. Evet arkadaşlar. Ablamız bence harika oldu. Yani hiç dalga geçmeyin ablayla. O ablayı çeviriyoruz. Abladan renk yapacağız şimdi de. Abla ne hale geldi ya. Şöyle bir mavi elde ettik. Evet, siz de katılın arkadaşlar. Ablanın parçaları. Karıştır karıştır ablanın parçalarını. Oha, çok büyüdü. Abla parça pinçik oldu. Biz hala çok büyüdü diyoruz. Abla o. Şimdi siyahla ablanın siyah kıyafetiyle mavi. Beyaz mı oldu? Aa, bakın ablanın saçının rengi küçük rengi. Yine beyaz oldu. Biraz mavi ekleyip karıştıralım. Şimdi de mavi olacak galiba, evet. Evet. Ablamıza da bunu yaptığımıza göre Arkadaşlar herkese tekrardan bir şey daha göstermek istiyorum. Eğer ablamıza şimdi büyütmeli bir şeyler yaptıysak şimdi ablaya gamer yapacağız. Ablacığım sen gamer mi oldun abla? Yarısı, ah bak işte bu çok güzel bir şey. Bundan her kızda olması lazım bence. <laughs> Eğer doğru düzgün takabiliyorsa tabii. Yok ablaya olmuyor bu. Ablanın kafası çok küçük ya. Kulaklık da çok büyük gelmiş. Abla sen git bunu iade ettir en iyisi. O zaman ben buraya bak ne yazacağım şimdi. Zengin oldu. Ya bak zengin yazın. Zengin. <laughs> Ablanın elinde son model bir para var. Telefon dememi bekliyordunuz değil mi? Şimdi ablaya kraliçe tacı takacağız. Kraliçe kıyafeti giydireceğiz. Abiye yazalım. Abiye. Abiye yaz. Abiye. Canım abiye yazar mısın lütfen? Bak böyle bak. Bize böyle. Dress yazalım İngilizce yazalım. Bu ne ya? Oo, tam sözde kraliçe ablamıza tam uyacak bir şey. Evet. Nom nom. Şöyle ablasına bir elbise daha buldum. Ha, onun üzerinde de bunu giy. Evet abla çok yakışıklı. Oh, ablamıza şimdi çok güzel bir şey takacağım kafasına. Kukuleta. Nata nata. Limonata. Kafasına. Bu ablaya layık değil. Ablanın daha güzel bir şeye ihtiyacı var. Nata nata. Limonata. Kafasında kukuleta. Evet. Ablanın kafasına gerçekten kukuleta taktık. Şimdi şöyle bir tane renksiz bir şey seçelim. Ha, bu çıktı. Şöyle. Bunu da ablanın yanına ekleyelim. Abla süper kahraman kolları aldırmış hizmetçilerine.
Evet, bu ablanın kraliyetteki hizmetçilerine alırdığı süper kollarıydı. O. <laughs> Ablaya bakınca harika biri olduğunu görüyorum abla. Çok yakıştı ya. Bence çok yakıştı. <laughs> Derdime derman, bir derman. Şimdi bunun amblemini çizelim. Evet. Şimdi ablanın şeyini çiziyorum. Derdime derman, derman. Kalp kadın. <laughs> Çiçek işaretli kalp kadın. Şöyle ablanın gözlerine de harika çiçekler yapalım. Ablanın burnuna da. Ablacığım harika oldun vallahi, yemin ederim. Tüm kadınlar seni, tüm kraliçeler seni kıskanacak şimdi. Ablanın başının altından da biraz fazla gül döktük. Oo ablam. Prenses olma töreni başladı. Şimdi bu bizim harika süper kahramanımız Abuzittin olsun. Ya, yok yok, Abuzer olsun. Abuzer. Abuzer şimdi herkes onu çok beğenmiş işte. Abuzer sen dünyamızı falan kurtardın demişler. Sonra Abuzer'i de şey seçmişler başka. Abuzer'in de tipi harika. Evet arkadaşlar, bugünlük bence bu kadar Abuzer ablamıza yeter. O yüzden görüşürüz diyorum. Diğer videomu hemen atacağım. Ondan dolayı görüşürüz.